Manşetimizle başlayalım. Orta Doğu'ya gideceğiz. Orta Doğu biliyorsunuz kaynayan bir kazan. Sürekli diken üstünde. Orada da insanlar saygıyı hak ediyor ama saygı göremiyorlar. İnsandan sayılmıyorlar adeta. Çünkü biliyorsunuz ki İsrail Filistin'de sivilleri katlediyor. Acımasız bir şekilde ve gerilim anlaşılan o ki biraz daha tırmanacak Orta Doğu'da. Neden derseniz İsrail namlusunu bu kez de Lübnan'a çevirdi.
İsrail işgali altındaki Golan Tepeleri roketle vuruldu, on iki kişi öldü. İsrail Hizbullah'ı suçladı. Topyekün savaşa hazırlanıyoruz dedi. İsrail-Lübnan sınırında tansiyonu doruğa çıkartan olay, İsrail'in Gazze'de bir okulu bombalamasından sonra gerçekleşti. Yerlerinden edilen sivillerin sığındığı okulda otuz bir kişi hayatını kaybetti. Yaralı sayısı yüzün üzerinde. Okul katliamının hemen ardından İsrail işgalindeki Golan Tepelerinden saldırı haberi geldi. Dürzi nüfusun yoğun olduğu bölge roketle vuruldu. Futbol sahasının isabet aldığı saldırıda yaşları on ile on altı arasındaki on iki çocuk hayatını kaybetti. on yedisi ağır, otuz beş kişi yaralandı. İsrail Hizbullah'ı suçladı. Gece boyu Hizbullah hedeflerini bombaladı. Başbakan Netanyahu Amerika gezisini kısa kesip ülkeye döndü. İsrail'in saldırıya yanıtı beklenirken birçok ülke vatandaşlarına Lübnan'ı acil terk edin çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze katliamlarının sorumlusu Netanyahu'yu alkışlayan Amerika Kongresi'nin üyelerine bir kez daha tepki gösterdi. Erdoğan'ın bir tepkisi de muhalefete ve Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'aydı.
Ülkemden bazı siyasi partiler diyorlar ki şu anda hükümet Filistin başkanını Türkiye'ye davet etsin ve parlamentoda konuştursun. Ya size bunu davet etmediğimizi kim söylüyor? Davet ettiğimiz halde gelmeyen Sayın Abbas kusura bakmasın. Önce bizden ayrıca özür dilemesi lazım. Davet ettik ama gelmedi. Bekliyoruz. Bakalım gelebilecek mi?